Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Açık Öğretim Ortaokulu ile ilgili bilgileri kanalımızdan paylaşıyoruz. Kanalımızı çevrenizdeki ortaokul okuyan veya okumayı düşünen arkadaşlarınıza da tavsiye edin. Açık Öğretim Ortaokulu'nda okuyan veya okumayı düşünen herkesi kanalımıza bekliyoruz. Buradan bilgileri paylaşıyor olacağız. Önümüzdeki ikinci dönem sınavından itibaren de ortaokul sınavları, Açık Öğretim Ortaokulu sınavları e-sınav sistemi ile yapılacak. E-sınav salonlarında yapılacak. E-sınav sistemi ile ilgili de bilgiler paylaşıyor olacağız. Hesaplarımızı, kanalımızı takip edin. Tarihler geldikçe bilgilerini kanalımızdan paylaşıyor olacağız. İlk kez böyle bir sınav sistemiyle Açık Öğretim Ortaokulu'nda sınava gireceksiniz. Vakti tarihi geldikçe kanalımızdan bilgilerini paylaşıyor olacağız. Randevunuzu nasıl alacaksınız? E-sınav için randevunuzu nasıl alacaksınız? Bu konularda da bilgiler paylaşıyor olacağız. Uygulamalı videolarını da hazırlayacağız. Kanalımıza yükleyeceğiz. Videolarımızda gösterdiğimiz gibi randevularınızı alacaksınız ve sınav tarihinde de sınavınıza katılacaksınız. Bu süreçte herhangi bir sıkıntı yaşamayacaksınız arkadaşlar. Tüm bilgileri hesaplarımızdan, YouTube kanalımızdan paylaşıyor olacağız. Şimdi bu videomuzda arkadaşlar Açık Öğretim Ortaokulu'na kayıt yenileme işlemlerinizi nasıl yapacaksınız, ne zaman yapacaksınız, hangi öğrenciler ne zaman kayıt yenileme yapacaklar ikinci dönem sınavı için? Açık Öğretim Ortaokulu'na kayıt yenileme işlemlerinden videomuzda bahsedeceğiz. İlk kayıt yapacaksanız arkadaşlar şurada videosu var. Bir önceki videomuzu izleyebilirsiniz. Açık Öğretim Ortaokulu'na ilk kayıt yapacaksanız şuradaki videomuzda detaylı anlattık. Gerekli evraklardan da bahsettik. Hangi durumda olanlar ne şekilde evrak hazırlayacaklar hepsinden bu videomuzda bahsettik, detaylı anlattık. Açık Öğretim Ortaokulu'na ilk kayıt yapacaksanız bu videomuzu izleyebilirsiniz. Linkini bu videomuzun altına da bırakırız. Şimdi gelelim kayıt yenileme işlemine. İkinci dönem kayıt yenileme işlemini ne zaman yapacaksınız? Hangi durumdaki öğrenciler ne zaman yapacaklar ve ne şekilde Açık Öğretim Ortaokulu'nda kayıt yenileme yapılıyor? Bundan bahsedelim. İkinci dönem kayıt yenileme işlemi için arkadaşlar birinci dönem sınavına girdiyseniz öncelikle birinci dönem sınav sonuçlarının açıklanmasını bekliyorsunuz. İkinci dönem için henüz kayıt yenileme yapmıyorsunuz. Öncelikle birinci dönem sınav sonuçlarınızın açıklanmasını bekliyorsunuz. Birinci dönem sınav sonuçlarınız da yirmi dört Ocak'ta açıklanacak. Birinci dönem sınavına girdiyseniz yirmi dört Ocak'a kadar herhangi bir işlem yapmıyorsunuz, bekliyorsunuz. yirmi dört Ocak'ta birinci dönem sınav sonuçlarınız açıklanacak. Sınav sonuçlarınız açıklandıktan sonra mezun olmadıysanız, Açık Öğretim Ortaokulu'ndan mezun olmadıysanız, ikinci dönem sınavına girecekseniz yirmi dört Ocak beş Şubat arası ikinci dönem sınavı için kayıt yenileme işlemi yapıyorsunuz. Birinci dönem sınavına girenler yirmi dört Ocak'a kadar bekliyorlar, yani yirmi dört Ocak beş Şubat arası ikinci dönem sınavına kayıt yenileme yapıyorlar.
Peki birinci dönem sınavına girmediyseniz arkadaşlar, Açık Öğretim Ortaokulu'nda kaydınız var ancak birinci dönem sınavına girmediniz. Birinci dönem sınavına girmediyseniz arkadaşlar öğrencilik durumunuz donuk, tasdikname almış öğrenci olarak görünür. Yani öğrencilik durumunuz aktif olarak görünmez. Öğrencilik durumunuz aktif değilse arkadaşlar, donuksa, tasdikname almış yazıyorsa, ikinci dönem sınavına girecekseniz kayıt yenileme işleminizi şu an yapabilirsiniz. beş Şubat'a kadar yapabiliyorsunuz. Açık Öğretim Ortaokulu'nda kayıtlı öğrenciyseniz ve birinci dönem sınavına girmediyseniz şu an kayıt yenileme yapabilirsiniz. beş Şubat'a kadar ikinci dönem sınavı için kayıt yenileme yapabilirsiniz arkadaşlar. Şurada bakın kayıt yenileme kılavuzu var. Hemen şöyle kılavuzu açalım. Açık Öğretim Ortaokulu ikinci dönem kayıt yenileme kılavuzu. Arkadaşlar bilgilerinizde güncelleme yapmak istiyorsanız, mesela sınav yerinizi değiştirmek istiyorsanız veya iletişim bilgilerinizi değiştirmek istiyorsanız, telefon numaranız değişmiştir, adresiniz değişmiştir veya sınav il ve ilçenizi değiştirmek istiyorsunuzdur. Bu tür bir işlem yapacaksanız kayıt tarihleri içerisinde yani beş Şubat'a kadar herhangi bir halk eğitim merkezine giderek iletişim bilgilerinizde değişiklik yapabilirsiniz, yaptırabilirsiniz. Açık Öğretim Ortaokulu'na kayıt yenileme yapmak için yüz altmış T L ücreti var. Ücretinizi yatırıyorsunuz. Ödeme meb nokta gov nokta tr internet adresinden yatırabilirsiniz. Tüm banka kartlarınızda, kredi kartlarınızda yatırabilirsiniz. Veya şuradaki bankaların A T M'lerinden, internet bankacılığından yatırabilirsiniz. Bu bankaların A T M'lerinden veya internet bankacılığından yatırabiliyorsunuz. Sadece bu üç tane bankadan yatırabilirsiniz veya şuradaki adresten, ödeme meb nokta gov nokta tr adresinden yatırabilirsiniz. Buradan Açık Öğretim Kurumları Lise Ortaokulu seçiyorsunuz. Buradaki bilgileri giriyorsunuz. Devam butonuna basarak daha sonra kart bilgilerinizi girip buradan ödemenizi yapabiliyorsunuz. Açık Öğretim Ortaokulu için kayıt yenileme ücretinizi bu şekilde yatırıyorsunuz. Kayıt tarihleri içerisinde yani beş Şubat'a kadar az önce gösterdiğimiz şekilde yatırabiliyorsunuz. Ücret muafiyetinde olanlar burada belirtilmiş. Buradaki gibi durumlarınız varsa, ücret muafiyetiniz varsa arkadaşlar halk eğitimlerle iletişime geçmeniz gerekir. Halk eğitimlerle iletişime geçerek ücret muafiyetiniz olduğunu ve kaydınızı yenilemelerini söylemeniz gerekir. Ücret muafiyetiniz varsa da bu şekilde kaydınızı yenileyebilirsiniz. Ücreti yatırdıktan sonra üzerinden en az bir gece geçmesini bekleyin. Ertesi günü kaydınız yenilenmiş mi bir kontrol edin. Kaydınız bir iki gün içerisinde yenilenecektir. Öğrenci sayfanızdan da kontrol edersiniz, takip edersiniz. Bazen hafta sonuna denk geldiği için bir gün falan gecikmeli yenilenebiliyor. Ücretinizi yatırdıktan sonra öğrenci sayfanızdan takip edin arkadaşlar. Kaydınız yenilendikten sonra ders seçiminiz nasıl olacak ondan da bahsedelim.
Ders seçimi işlemleriniz arkadaşlar sistem tarafından yapılıyor. Herhangi bir ders seçimi siz kendiniz yapmıyorsunuz. Açık Öğretim Ortaokulu ders seçimi ile ilgili ayrıca videomuz da gelecek arkadaşlar. Açık Öğretim Ortaokulu'nda ders seçimi nasıl yapılıyor, dersler nasıl geçiliyor detaylı videomuz gelecek. Ders seçiminiz yapıldıktan sonra kitaplarınızı halk eğitim merkezlerinden alabilirsiniz veya Açık Öğretim Okulları nokta gov nokta tr internet adresinden de ders kitaplarınıza ulaşabilirsiniz. Şurada Açık Öğretim Ortaokulu ders kitapları var. Zaten hepsi şu kadar dersiniz var arkadaşlar. yirmi tane kadar dersiniz var. Dörder tane her dersten dersiniz var. Yabancı dillerden bir tanesini seçiyorsunuz. Hepsini görmüyorsunuz. Ders kitaplarınız burada mevcut arkadaşlar. Buradan da çalışabilirsiniz veya halk eğitimden de kitap alabilirsiniz. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kayıt yenileme işlemleriniz ikinci dönem sınavı için kayıt yenileme işlemleriniz bu şekilde olacak. Kayıt yenileme işleminizi ne zaman yapacaksınız? Hangi durumdaki öğrenciler ne zaman yapacak? Hangi tarihlerde yapacak? Bunlardan bahsettik. Kayıt yenileme işleminiz yapıldıktan sonra ders seçiminiz nasıl olacak? Ders kitaplarınıza nasıl ulaşacaksınız? Bunlardan da bahsettik. Açık Öğretim Ortaokulu ile ilgili detaylı videolarımız gelmeye devam edecek. Kanalımızı takipte kalın. Abone değilseniz de lütfen abone olun. Abone sayımız da yükselsin arkadaşlar. Abone olarak bizleri takip edin. Çevrenizde Açık Öğretim Ortaokulu'nda okuyan veya okumayı düşünenler de varsa kanalımıza onları davet edin arkadaşlar. Onlara kanalımızı tavsiye edin. Açık Öğretim Ortaokulu bilgilerini onlar da kanalımızdan takip edebilirler.